Azerbaycan'dan karşımızda haberci arkadaşım yine her zaman olduğu gibi Fatih Avanoz var. Fatih, neler söyleyeceksin hem önlemler hem de ne yazık ki sürekli artan bilançoya dair?
Evet, özellikle son beş günde Azerbaycan'daki tabloda yüzde yüz arttığını ifade edebiliriz. Son beş günde diyoruz çünkü pazartesi günü yirmi sekiz Şubat'tan bu yana en yüksek vaka sayısını görmüştü Azerbaycan altmış dört rakamıyla. Bugün de kırk üç yeni vaka daha tespit edildi. Azerbaycan Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu'na bağlı Koronavirüsle Mücadele Merkezi'nden yapıldı bu açıklama ve bugün itibariyle son yirmi dört saatte kırk üç yeni vaka daha tespit edildi. altı vakanın da iyileştiğini söyleyebiliriz. Böylelikle ülkede güncel vaka sayısı dört yüz kırk üçe yükselirken otuz iki kişi şu ana kadar virüsle mücadeleyi kazandı ve beş Azerbaycan vatandaşı ise hayatını kaybetti. Şu an için mevcut güncel vaka sayısı ise dört yüz altı oldu. Bu dört yüz altı kişinin içerisinde bir de Türk vatandaşı bulunuyor ve dört bin üç yüz yirmi bir de karantina altında tutulan Azerbaycan vatandaşları var ve onların arasında da yine sekiz Türk vatandaşı olduğunu ifade edebiliriz. Tabii Azerbaycan devleti de tedbirlerini her geçen gün artırıyor. Bugün de yeni, artık son geçen toplantıda yeni kararlar alındı. beş Nisan itibariyle, beş Nisan sabahı itibariyle Azerbaycan'da sadece belli başlı kurumlar dışında sokağa çıkma yasağı olacak ve sokağa çıkanlarsa e, izine tabi olacak. Azerbaycan Devleti'nin belirlediği bir e, web sayfası var ve aynı şekilde S M S hattı kuruldu. Buralardan sokağa çıkması gerekenler mesajla izin almaları gerekecek. Kaç saat dışarıda kalacaklarını ve nereye gideceklerini belirtecekler ve izin geldiği takdirde de dışarı çıkabilecekler. Aynı şekilde araçlarıyla da artık Azerbaycan vatandaşları rahat bir şekilde dışarı çıkamayacaklar. Bu da izne tabi olduğunu ifade edelim. Genel hatlarıyla Azerbaycan'da şu ana kadar dört yüz kırk altı vaka görüldü. Bunlardan otuz iki kişi iyileşti. altı, beş Azerbaycan vatandaşı hayatını kaybetti ve dört yüz altı mevcut vaka olduğunu da ifade edelim.
Teşekkür ediyoruz.